Zaman gittikçe daralıyor. Bir fikrin var mı Brutus?
Oğlum öyle okçular diye bağırıp durmayın. 2 dakika yatacağım çadırda. Selam Yüce Sezar. Merhaba Romalılar. Oğlum alıver şunu. Ne yaptınız abi?
Kaleye girmek oldukça zor. Biz mancınık diye düşündük.
Mancınık güzel. Okçular zaten hazır. Barbar bağırıyorlar deminden beri. Ya da şey olabilir. Truva atıyla girilebilir. Daha önce girildi. Bu klasik ama kaldır bunu. Benim şimdi fikrim şu. Burası şimdi tarihi bir mekan. Burada çok kıymetli sanat eserleri var. Ne bileyim hazineler, heykeller, resimler. Yarın öbür gün bir müzeye koyacak kalitede eşyalar var. Acaba diyorum ortalığı velveleye verip orayı böyle kırıp döküp. Hocam yani bunlar kıymetli şeyler. Acaba diyorum böyle askeri yöntemle girmeyip de ön kapıdan böyle yani rahat bir şekilde girilse mi şeyle?
Neyle?
Maksimum kartla.
Maksimum kart mı?
Brutus. Tarihi yerlere maksimum kartla kolayca giriliyor. Ayrıca kartın yoksa 4402'ye bir mesaj atıyorsun, kartın elinde yani.
Bu neyin kafası Maximus?
Bu senin rahmetli pederin kafası, ne oldu ki?
Ne zaman hazır olur bu kart?
Hemen hazır olmaz, bir 2000 yıl beklemek lazım. Ama yani büyük kolaylık gerçekten. Yağ gibi girilir yani.
Bravo, çok iyi fikir. Kaplanları atın.
Hocam biz burada Sezar'ı övmeye değil, akıl vermeye geldik. Dur oğlum, dur bir dakika oğlum.
Bu yılda Maksimum Kart aynı zamanda müze kart.
Rütbeye bir saygımız olsun.
İş Bankası Maksimum Kart sahibi olmak için Maksimum boşluk TC kimlik numaranızı yazın, 4402'ye yollayın.
Ben Romalıyım, Romalı, Romalı. Ben Hadi, hadi.